Değerli izleyenler, Karabağ Savaşı başlamadan sizlere Karabağ Savaşı'nda SİHA'ların öncü rol olacağını ve Azerbaycan Özel Kuvvetler Kom- Komandolarının harika işler çıkaracağını belirtmiştim. Oysa ki anlattığım dönemde ne savaş vardı, ne gerginlik vardı, ne hiçbir şey. Evet, bizim yaptığımız yayınlardan sonra Ermenistan Terter'e saldırdı ve Terter'e ikinci saldırısından sonra Azerbaycan harekete geçti. Ama ilk yayınladığım saatlerde izleyicilerim vardır, yazabilirler. Lütfen yorumlarda bekliyorum. Özellikle SİHA'larımızın önemli rol üstleneceklerini ve otuz altı tane SİHA'ya kadar çıkacağımızı belirttiğim yayında şimdi Azerbaycan'ın toplamda otuz altı SİHA için Türkiye'ye anlaştığı haberleri kulislerde çalkalanıyor. Şimdi size bir flash haber daha vermek istiyorum. Ağdam'daki Türk-Rus gözlem üssünden Karabağ'daki Rus barış gücünün keyfi hareketleri gelmeye başladı. Özellikle bununla ilgili bazı ajansların ne kadar sansür uygulasa da bununla ilgili raporlar bir bir çıkmaya başladı. Çünkü Karabağ'ın birçok bölgesinden Rusların yaptığı bu ihlallerle ilgili çeşitli haberler de ajansımıza ulaşıyor. Ama şu husus var ki artık Putin'in özellikle Muradov'la beraber Karabağ'da oynadığı oyunun sonuna geliyoruz. Artık herkes her şeyin ya net oynayacak ya da çekip gidecek. Özellikle Türkiye'den tam destek alan ve her türlü desteğe hazırız desteğini alan Aliyev'in Karabağ'daki keyfi uygulamalar ve Hankendi'ye bitmek bilmeyen resmi ziyaretlerden gına geldiği ve çok sinirlendiği de gelen bilgiler arasında. Putin konusuna da Türkiye müdahil. Özellikle içeride Navalny ile uğraşan Putin'in güçlü bir Türkiye'nin refleksine bir de Amerika Başkanı Biden'ın açıklamaları eklenince direneceğine, evet pek direneceğine ihtimal verilmiyor. Yani demeç anlamında diyorum. Ama bu süreçte özellikle Azerbaycan'ın Rus sözde barış gücünü istenmeyen güç olarak ilan etmesine de evet ihtimal veriliyor. Özellikle ki, e, özellikle Kelbecer'de çok soğuk e, soğuk hava şartlarında, zor şartlarda e, kendileri e, askerlik görevlerini ifade eden kahramanlarımıza ya en temel haklar, bakın bu bizim için rahat görünebilir. Biz evimizde çayımızı içiyoruz, ekmeğimizi, yemeğimizi yiyoruz, aşımızı yiyoruz, karnımızı doyuruyoruz. Ama Kelbecer'de dağın başında bu vatanın topraklarını teslim alan bu kahramanlar bir erzak gelmediği zaman ne yiyecekler?
Dağda ne hayvan bırakmışlar, ne bitki bırakmışlar, hiçbir şey bırakmamışlar. Bunun yanında bir de evleri yaktılar ve bunun yanında bir de değerli kardeşlerim, yolları kar kaplıyor ve gelen malzemelerin geçişi çok zor. Muradov'un keyfi uygulamaları neticesinde geçen gün gıda, erzak ve beton blokların askerlerimize doğru giderken önlerinin kesildiğini gördük. Bu hepimizin içini acıttı. Sizlere ben dememiş miydim Kelbecer'de ve birçok bölgedeki Laçin'de ileriki dönemde Rus sözde barış gücünün yolları keseceğini, haramilik yapacağını ve en temel lojistik maddeleri ulaştırmada sıkıntı çekeceğimizi, bir de sivil vatandaşlarımızın buralara gittiğini düşünsenize. Size dememiş miydim beton bloklar ve birçok gıda malzemelerinin giderken engellendiğini? İşte Ağdam'daki üste SİHA'larımız vasıtasıyla yedi yirmi dört havada kalan ve nöbetleşe gözlem yapacak olan bu üstten gelen haberler can sıkmaya başlıyor. Şimdi bunlar demiştim ya yasal hale dönecek diye. Ama öyle bir husus var ki Kelbecer'de sen benim askerimi, Azerbaycanlı kardeşimi, kahramanlarımı aç bırakır, üşütür, orada hasta etmeye çalışırsan ve oraları bıkkınlık getirerek tekrar keyfi anlamda çekittirmeye ulaştırırsan, özellikle bu yapı taşlarının oraya gitmesini engelleyerek Ermenilerin dağlarda terör işleme faaliyetlerini rahat bir şekilde korunaksız Azerbaycan askerlerini yaptırmayı amaçlarsan, terör saldırılarına bunalıp iç kamuoyu baskısına giren Aliyev'in kuvvetlerini oradan çekmesini hedefliyorsan avucunu yalarsın Rusya, avucunu yalarsın Ermenistan, Türkiye ve Azerbaycan. Bu durumlara müsaade etmem adına aynen Terter saldırısından sonra Rus sözde barış gücünün hedef olmadığını ilan ederek tek hedefin Ermeni güçleri ve çetnikler olduğunu söyleyerek bölgeye kuvvetlerini kaydıracaktır. Şimdi Rus polisinin, orada Rus sözde barış gücünün, istila sürülerinin bu yollardaki harabelerini neye bağlıyorsunuz? Özellikle Azerbaycan'ın kendine teslim edilen toprakta yapılan anlaşmaya riayet etmeyen, en temel malzemelerin askerlerimize gitmesini engelleyen bu kuvveti hala izleyecek miyiz? Hayır. Sözde barış gücü havarilerinin orada Ermeni koruyucu gücü olduğundan dolayı artık devletsel refleks zorunlu hale gelmiştir. Rusya'nın oynadığı oyunu izlemek olmaz. Rusya görünüşte Azerbaycan'ı destekliyor gibi zafer kazanmış ülke Azerbaycan ama, ama sahada geliyor Ermenistan'a sonsuz destek veriyor. Paşinyan, evet Paşinyan'ı devirmek istedi Rusya. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'daki Ermeni diasporası Paşinyan'ın arkasında. Birileri diyecek, yenilmiş, halkının daha önce Ermeni Başbakanını katlettiğini bilen bir Geçmişi olan bir millet Ermenistan. Paşinyan çelik yelekle geziyor. Özellikle kendisine karşı gösteriler bu kadar revaçtayken Paşinyan nasıl görevde kalıyor? Rusya'nın o kadar ajanı varken Paşinyan nasıl görevde? Demek ki Amerika'nın ve Fransa'nın ajanları kendisini koruyor. Batı'ya yakınlaştığı için Aliyev'i kullanarak Paşinyan'ı hem devirmek hem de Ermenistan'ı iyice avucuna almak isteyen Putin'in bu hamlelerinde Azerbaycan'ın ordusundaki kara gücünün bu kadar yetişmişliğini ve Türkiye'nin kesintisiz desteğinin bu kadar olacağını hesap etmemiş olabilirler. Özellikle son dönemde Türkiye'ye yaklaşan ve Türkiye'ye yakın açıklamalar yapan Rusya'nın amacı zaman kazanmak ve Türkiye'nin Ukrayna'ya olan desteğini hafifletmek. Değerli kardeşlerim, iş artık zora düştü. Rusya'nın o sözde barış gücünün kontrol ettiği bölgelere resmi kayıtlara göre elli iki bin Ermeni getirildi. Ama getirilen bu Ermenilerin en az yarısı Lübnan, Suriye ve Ermenistan'daki işsiz, güçsüz ve emekli askerlerden oluşan çetnik gruplar vasıtasıyla Karabağ'da yeniden bir Ermeni oluşumu ve devletinin temellerini atmak. Bildiğiniz gibi Türkiye destekli Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın askeri gücünü önemli ölçüde törpüledi. Özellikle kendisini saklayan SİHA'larımız veya yazılımlarını güncelleyen SİHA'larımız Rusların sahadaki hava savunma sistemlerini, elektronik harp sistemlerini hurdaya çevirmişti. Bu durum her ne kadar Rusya'da infiale yol açsa da Rusya pek bazı açıklarını açıklamayı sevmez. Özellikle Azerbaycan ordusuna ve yetkililerine kızgınlar. Çünkü Ermenistan ordusunun neredeyse yüzde seksenini etkisiz hale getiren unsurlarımız artık bölgede bu kadar Ermenilerin toplanmasını ve var olan bölgelere geçişlerdeki zorlukları izleyecek vakitleri yok. Türkiye'nin hele hiç yok. Bu arada Azerbaycan'da bir Kelbecer bölgesinde altın madeni, ikinci olarak Zengilan bölgesindeki madende şu anda altın madeninin çıkarılması ile ilgili çalışmalar var. Ama kafalardaki soru işareti şu. Putin, Ermenistan-Azerbaycan muhalefetinde o bölgeyi her ne kadar Azerbaycan ordusu alsa da o bölgedeki madeni tesliminde Rusya pay istedi mi? Zengilan'daki madenden Rusya pay alıyor mu? Aliyev hükümetinin özellikle bu madenlerden elde edilen geliri Azerbaycan şehit ve gazi yakınlarının kalkınması ve sosyal haklarının oluşturulmasında kaynak olarak kullanmasını ilk etapta özenle istiyoruz. Özellikle askerlerimizin gazi olduktan sonra hastane köşelerinde rapor düzenleme işlemlerinde artık bu bürokrasinin hızlı bir şekilde Gence, Berde ve Bakü'de hızlandırılmasını Sayın Aliyev'den istiyoruz. Onlar bizim her şeyimiz. Şehitlerimiz ve gazilerimizin üzgün olduğu bir dönemde Karabağ Zaferi'nin, evet yarım kalan Karabağ Zaferi'nin de tadını alamayız. İsteğimiz bürokrasideki rüşvetin, özellikle Azerbaycan kamu kurumlarındaki bu şehit ve gazilerimizin bürokrasisindeki yavaşlamanın hızla düzeltilmesini, Şehit ve gazilerimize zorluk çıkaranların da kurumlardan ihraç edilmesini istiyoruz. Çünkü vatanını seven kardeşlerimiz her zaman bizimledir. Ama Ermeni ve Rusçu olan kendi babaanne, anne, akraba olarak şehit ve gazi yakınlarımıza o kadar baskı yapmışlar ki ağlayan annelerin feryatları da yayınlarda geldi. Bunların Sayın Aliyev'e ulaşmasını ve Aliyev'in de yavaş yavaş bunları temizleyeceğine inanıyoruz. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.